Evet arkadaşlar, bugün benim ders yapma programına hoş geldiniz. Küçüklüğü yapmak için ilk önce bir tane çizgi. Sonra böyle biraz çok az eğri. Sonra dümdüz. Büyük mü? Şimdi küçük mü yapmak için dümdüz çizgi. Sonra geriye gelip böyle tekrar yukarı çıkacaksınız. Şurada bakın, azıcık boşluk kalması lazım. Azıcık. Şurada azıcık boşluk kalması lazım. Son olarak diyorum ki bu videoya 500 like gelirse bu ödevi yırtma videosu yapacağım. Ve ayrıca eğer artık kırmızı abone tuşuna basarsanız saat 10'da sabah yastığınızın altında bir iPhone Pro Max bulacaksınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Böyle yapmayı unutmayın. Bu kalemi size hediye ediyorum. Alın.